Şeytanı yüzdük. Denizde yüzdük. Evet. Kafiyeli konuşmaya çalışıyorum bazen ama hani aşıklar atışma yaparlar ya, onun gibi. Artık sorular gelmeye başladı bana. Hocam hangi takım kazanacak gibi, yani hangi parti bu seçimde iktidar olacak ya da yüzde elli aşacak diye sormaya başladılar. Tabii her seçimden önce yapmış olduğumuz bazı tahminler hmm,
Her seçimden önce yapmış olduğumuz bazı
ikimiz de cıngır diyoruz. Ee, isabetli olduğu için pek sever bazı dostlarım. Ne olacak bu seçimde? İnsanlar seçim değil geçim derdinde. Şimdi ne yapıyoruz? Yukarıdan aşağı doğru cevapları veriyoruz. Nasıl veriyoruz? Bir bakalım. Beraber. Şimdi kartları da size bakın nasıl gösterebileceğim. Onu da ayarlayayım. Şöyle yapayım. Yapabilirsem böyle yapalım. Gördüğünüz gibi sizin yazılarınız burada. Ben buradan ilk başta kimmiş? Yağmur Karayazı. İyi yayınlar güzel kızım. Kamer Ay sormuş. Beni seviyor mu diye. Kamer Ay, bunun sevgisi kuşkulu görünüyor. Onun sana karşı sevgisi maalesef yoğun bir duygusallık içermiyor. Ha, beğeniyor. Emel Demirayak, M bana ne zaman adım atacak? M sana önümüzdeki hafta adım atacak, çok düşünceli. Barış senin, merhaba, Z kişisi bana dönecek mi? Evet, hem de çok yakın zamanda dönecek görünüyor. Sizin için çektiğim kartların yorumu böyle. Bugün başvurduğum iş ilan olumlu olacak mı demiş Kübracık. Kübra maalesef pek olumlu görünmüyor. İnşallah hayırlıysa olumlu olur. Sim makyaj Gencay'la sonum ne olacak demiş. Sim makyaj, bakın burada. Gencay'la sonum ne olacak? Güzel kızım, Gencay'la maalesef bir son görünmüyor. Yakın bir zamanda yollarınız ayrılabilir. Sıla Gaytancıoğlu, ileride hangi mesleği yapacağım?
İleride eğlenceli bir iş yapacağın kesin ve aynı zamanda da savunma veya koruma şeklinde görünüyor. Aylin Güneş, aşk hayatı nasıl olacak karakteri? Dominant birisi, aynı zamanda kıskanç birisiyle epey bir uğraşacaksın aşk hayatında. Mehtap Demirel, Z benimle ciddi mi demişsin. Evet, duygusal ve ciddi görünüyor bu karta göre. Günel, Burak ile sevgili olacak mıyım demiş Günel. Burada. Evet, Günel'le bir iletişim içerisinde olacaksınız ve duygusal bir anlar manzumesi görünüyor. Fakat uzun vadeli olmayacak gibi. Yağmur Karayazı, üniversiteyi nerede kazanacağım demiş Yağmur. Üniversiteyi nerede kazanacağım? Güzel kızım, üniversite büyük ihtimalle Bursa gibi görünüyor. Nasip. Zilan Narin hangi yıla evleneceğim, o beni sevecek mi? Zilan sana deliler gibi aşık olacak, seni çok sevecek görünüyor. Yani evlilik yılını büyük ihtimalle iki bin yirmi iki. Lamiye Paşayeva ne zaman mutlu olacağım, yeter artık diyor Lamiye. Lamiye yeter artık diyor. Ne zaman mutlu olacağım? Lamiye bazen o kadar fazla sorun ve problemle karşılaştıktan sonra insan tabii ki kendine olan özgüveninde sıkıntı yaşayabiliyor. Ama hiç merak etme. Kasım'dan sonra pek çok konuda olumlu gelişmeler olacak hayatında diyor kart. Özge Çeliktaş, ne zaman evleneceğim? Güzel kızım, karta göre evde kaldın. Evlilik görünmüyor. Tabii bu bir senelik bir dönemi netleştirir ama her şeyin en doğrusunu Allah bilir. Karanlıkta bir kibrit yaktı. Ne diyoruz? Fakir Ömer. U S Media, merhaba, benim adım Zahra. Afganistanlıyım, Türkiye'de yaşıyorum. İl Göç İdaresi mülakatım vardı. Beni reddetti, menfi vardı. Ben idare mahkemesi itiraz ettim. Avukat tutum. Sonuç ne olur? Güzel kızım, sonuç senin lehine olacak görünüyor. Mücadeleyi bırakma, sen kazanacaksın.
Şimdi hızlanmam lazım. Ee, seansın yarısını geçtim. Berna Aslan dokuz buçuk aydır konuşmadığım arkadaşım var. Kötü bir bitti arkadaşlarımız. Doğum günümde mesaj atıp barışmak için bir adım atacak mı? Ama birbirinizi çok kırmışsınız görünüyor. Ee, doğum gününde bir mesaj atması görünmüyor. İnşallah atar. Aleykümselam Eylül Beyza. Kutsi on iki yirmi. Hocam aramızda aşk olacak mı acaba? Aranızda hem aşk olacak, hem duygusallık olacak, her şey olacak Kutsi. Evet. Baran'ın hayatında başka biri var mı demiş Eylül. Baran'ın hayatında başka birisi görünmüyor. Ha deniyor, tırmalıyor ama herhangi bir sonuç yok. Asya Mayıs ayının sonuna kadar tanış, taşınacak mıyız? Asya Mayıs ayının sonuna kadar değil ama Temmuz'un sonuna kadar taşınmış olacaksınız. Adil, yakın zamanda yolculuk var mı? Adil, bu yakınlık anlamı eğer e, bir ay, iki ay diyorsan görünmüyor. Ama ve lakin Kasım, Aralık gibi dersen var. Yani bir yol çizgim var ama bu bir iki ay içerisinde olacak bir şey değil. Uzun yol. Yani kısa yol, şehirler arası elbette bir ay içinde var. Nazide Şahin, beni hiç bakmıyorsunuz demiş. Nazide, hiç seni görmedim ki. İlk defa senin ismini duyuyorum güzel kızım. Nazide yok bak. Ben göremiyorum ya da. İşte bazen Rabbim derse cevap verme bu kuluma, duymasın bazı şeyleri. Baksam da göremem. Nazide. Nazide kalır mazide. Yapabileceğim bir şey yok Nazide.
Eylül Beyza Baran'a inşallah kavuşursun. Songül'e geldim, hızlandım. Yok, şimdi dokuz dakika oldu. En azından diyorum ki günde bir defa olsun her gün hızlı ve kısa bir soru cevap yapayım. Evet, kazanmış Ufuk. Eylül Beyza, Allah senden razı olsun. Bugar beni görmek istiyor mu demiş. Elbette. Işıltı iş yerindeki Kenan'a herkesin gıcık kaptığını düşünüyorum. İş anlaşmamız bir sene. Kenan bir sene duracak mı yoksa işten çıkarılacak mı? Ya da kendisi mi ayrılacak? Ah Işıltı. Şimdi Işıltıcık. Bu Kenan gitse de senin hayatında ve çevrende Kenan gibi ters düştüğün kişiler hep olacak, var olacak. O yüzden yani e, Kenan'ın hangi yönünü sevmiyorsan, hani derler ya, ebe gömeci maydanoz ebe gömeciyi sevmez ama e, maydanozun dibinde biter. Yani sevmediğimiz şeyler döner, dolaşır, hep karşımıza gelir. O yüzden e, hiç Kenan gidecek mi gelecek mi deme. Kenanlar ölmez, Kenanlar bitmez. Işıltı. Olcaytu Elif'le kavuşmam, birleşmem uzun mu sürecek? Bayağı sürecek görünüyor. Çünkü Elif'in de bir hareketi var. Yani bir yerden bir yere gidip gelmesi var. Banu Ahmetova, hocam o gün beni gördüğünde ne hissetti? O gün seni gördüğünde zaten karnı açmış, gurultu hissetmiş ama sana karşı da heyecanı var, biraz da öfkesi var. Yani senin güya başkasıyla da bir inorganik bağ içerisinde olduğunu düşünüyor.
Güz Elf. Merhaba, davam nasıl sonuçlanır? Alacağım var, alabilecek miyim? Ah, benim de alacağım var. Ee, ben alamıyorum. Bizler kendi kendimize böyle bir şeyler üfürük püfürük yapıp da hani e, bazı bölgesini bağlayıp da hani çiş yapamasın, şişsin ve parasını ödesin. Onu biz yapmıyoruz. Kendi kendimize yapamıyoruz. Yani e, bu ödeyecek görünüyor ama sanki hani bir ödeyecek gibi yapıp bir adım atıp da kaçacak gibi de görünüyor. Yani tamamen bütün paranı da alman zor. Ayşe'nin kalbi yerinden hoplamış İsmail. Göz göze geldiği zaman. Ayşe kendini tutamamış. Hem çok heyecanlanmış, hem çok beğenmiş ama ufakta korkmuş. O korkuyu ondan silmek zorundasın. Ne yapıp edip o korku ondan gitmeli. Bir bayan bir erkekten korkuyorsa, endişesi varsa, tedirginse kavuşmak zor olur. Pınar Bilgiç, merhaba, ne zaman iş bulacağım? Müdür yardımcısı olmayı çok istiyorum. Pınar, her ne iş yapıyorsan başarılısın, haşarılısın, zekisin. İş konusunda hangi sektör olduğunu bilmiyorum ama ufukta güzel müjdeler görünüyor. Bilhassa Temmuz'dan sonra diyor. Güler gül. Allah hep güldürsün Güler. Emre. Hocam başım ne zaman bağlanacak demiş Emre Ak. Yani bir an evvel anan zaten düşünüyordur. Başını bağlamayı hiç acele etme. Yakın bir zamanda bağcıklı bağcıklı olacaksın, evleneceksin. iki bin yirmi bir yılının bu aylarında nişan ya da söz olmuş olacak diyor. Yöresel mutfağım hocam Abdullah mı Muhammed mi hayırlıdır evlilik için? Hani her ikisini al diyeceğim ama bu yani tersi oluyor. Erkekler iki, üç, beş bayan alabiliyor Suudi Arabistan'da.
Yani e, Muhammed mi hayırlı yoksa Abdullah mı? Şimdi ikisinin de ismi güzel. Gel gelin buna göre e, Abdullah daha cengaver, daha hayırlı diyor karta göre. Şimdi Muhammed ismi ağır bir isimdir. Eğer çocuklar Muhammed ismi verilirse o sorumluluk, o enerji onlara ağır geliyor. O yüzden kıpır kıpır olabiliyorlar. Yerinde duramıyor olabiliyorlar. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kemal İstanbul, hocam ben ne zaman evleneceğim? Maalesef evde kaldın. Sana evlilik yok. Başın yanmayacak. Ee, hayır, evliliklerin tabii ki çoğu çok güzel, çok hoş. Lu, hocam evleneceğim kişi aklımda bir isim var. Tahminim o kişi mi? Evet, senin hislerin fena değil. Her kimi tahmin ediyorsan oymuş. İkisi de soru değil mi? İyi, haydi bakalım. Pınar öğretmenmiş. Başımızın tacı öğretmenler, hele sağlıkçılar, hele sağlıkçılar. Mahallenizde, çevrenizde bir sağlıkçının ablası, abisi, emmisi, dayısı, halası var ise onlara karşı bir hürmet, onlara karşı yardım her zaman bu Ramazan ayında bilhassa vereceğimiz fitre ve zekatı kat be kat karelerini yükseltir. Allah hepsinden razı olsun. Vefat eden dört yüzün üzerindeki sağlıkçılar için de arada bir açalım elimizi. Bir Fatiha okuyalım. İnternetten bak, gene oku. Ya da hiç yapamıyorsan Allah'ım vefat eden sağlıkçı, vefat eden herkes, polis memuru, askerimiz, hepsinin şehadetlerini makbul eyle, taksiratını affeyle, geride kalanların da başlarını sağ eyle. Jivi jivi psikoloji kazanacak mıyım? Psikoloji kazanacak mıyım? Fizik fiji.
Fişik fişik. Bu nasıl isim? Şimdi bundan kırk sene önce Özcan Köknel'i okuduğum zaman ee, inanılmaz etkilendim. Özcan Köknel'in kişilik üzerine yazmış olduğu kitap fevkaladenin fevkindeydi. Gerçi Erich Fromm, e, Sigmund bunları okuduğumda bir kitabı bir insan üç defa okur mu? Üç defa okudum. Kitap bitti. Ben hiçbir şey bilmiyordum. <laughs> Hala anlamadım. Ne demek istedi acaba? Allah yardımcın olsun. Fişi fişi fişi. Psikolojiyi kazanacaksın. Psikolojiyi kazandığın zaman okuduğun e, bilhassa klinik vakalarla ilgili çok fazla derinlemesine girme zor oluyor. Aslı Harun bana adım, adım atacak mı? Hem de koşacak görünüyor. Hadi gözün aydın. Songül Erdoğan, soruyu nerede sordun güzel kızım? Songül, ben sorusunu bulayım. Songül sormuş olmaz. Songül bizim baş tacımız. Songül, Banu iki soru sordun. Songül Banu iki soru sordun demiş. Songül nerede güzel kızım senin sorun? Bak ta yukarılara çıktım. Şimdi Songül arayacağım. İnşallah Songül bulursam cevaplayacağım kapatmadan önce. Bakalım Songül nerede? Songül kap- ileri iletiyi geri çekmiş. Evet. Bana geldin hızlandı. Ha, yukarıda demek. Evet. Ayşegül cevap vereceğim kızım. Yeni doğum yaptım ee, demişsin. Kocamla aramız düzelecek mi demişsin. Bakacağım. Bir Songül'e bakayım da. Maşallah. Bayağı cevap vermişiz. Evet. Songül yok. Demek ki geri çekmişsin güzel kızım. Yarın inşallah olur. Evet Ayşegül. Ayşegül sana cevap vereceğim şimdi. Yani e, doğum yapmışsın. Rabbim analı babalı, huzurlu, uzun ömürlü e, büyütmeyi nasip etsin. Ama eşinle Ayşegül aranda çok sorun var. Yani karta göre zaten kartta dertler ve problemler ve sıkıntıların yoğunluğu, bir de birinin bunu kaşıdığı, yani sorunları, problemleri kaşıdığı görünüyor. Demek ki kim bu?
Bu kocanın tarafından bir akraba. Sen ne yaparsan yap, kusur görünen, gözüne kusur görünen birisi. Evet. Az önce Sevinç Zeynallı Ejder'le konuşma şansımız olsaydı bana ne söylemek isterdi? Eğer Ejder'le konuşman gerekseydi sana şiir okurdu. Ne diyor? Evet, on dokuz yirmi bir dakika olmuş. on dakika yapacaktım. Kapatıyorum. Görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Benden yana helal olsun. Beğeni yapsanız da yapmasanız da.